Bence koyu renkler ona yakışabilir dedim çekimlerde ama gördüğüm kadarıyla yakışmamıştı. İnşallah sade gelir dediğim gibi.
Ama açık renk de giymiş. Bir tane balık formda yine bir elbise denediğini gördük. Açık tonda ciddi anlamda patlamış yani onun teninde. O da yakışmamış, yaşına uygun gelmemiş diye düşündüm ben.
Gelmemiş. Bence siyahla gelecek çünkü çok siyah yoğunlaşmış.
Bir tane arkası siyah, çok fazla açık, önü çok kapalı bir elbise vardı. Sizce nasıl?
Siyah onu gerçekten...
Çok düzdü.
Giydiği kıyafetler içerisinde beğendiğim bir tane bile yoktu. Açık ve net söyleyeyim.
Peki kombin edildiğinde belki güzel olabileceğini düşündüğüm biri var mıydı?
Yoktu.
Hiç yoktu, hiçbirini beğenmedim.
Hiç yoktu. Yok.
Ben balığı belki rengi hani yakışmadı, o, yaşına gitmemiş olabilir ama en iyisi sanki balık formunda elbisesi arasında evet en iyi oydu.
Ya balık formunu ben de onda beğendim. En iyisi içlerinde balık formları. Çünkü en düzler onlardı giyimleri.
Ama o giydiği balığın rengi de ona hiç yakışmamış.
Evet.
Beğendiğim hiçbir kıyafet olmadı, bu da dahil olmak üzere. Yakından da görünce öncelikle bu kıyafetin dikiş kusurları var. Kalıplarında kusur var.
Onu
Sen yürürken iç astarı sarkıyor. Potluk yapmış, dudak yapmış astarı ve bu tadilat görmüş galiba bu elbise.
Tadilata mı soktun?
tadilat görmedi, hayır.
Onu soracaktım.
Kenar dikişlerine kendine dikkat ederse tırtık tırtık çok kötü şekilde duruyor.
Onu
Sanki bir overlock çekilmiş ve öyle bırakılmış. Astar dışından daha büyük ve arada gezerken sen arkanı muhtemelen görmüyorsun ama saten bir iç astar görünüyor böyle giderken seninle beraber. Şuradaki detaylarını hiç beğenmemiştim. Dantel detaylarını. Onun dışında saçın gerçekten kötü.
olabilir.
Küpelerin toplu bir çantan ve ayakkabıların güzel. Onlara bir lafım yok. Takılarında da bir sorun tabii ki var. İki yüzük ne alaka olmuş onlar öyle. Bir bu parmağında bir diğer parmağında bayağı şey kızın.
Evlilik yüzüğü yerine onu takıyor.
<laughs>
Evet, alyansımı çıkardım ya, onun için taktım. <laughs>
Makyajın en azından biraz daha parlak durabilirdi dudakların. Burada bir iddia göremiyorum. Dediğin gibi bir iddia göremiyorum.
Genel olarak çok güzel gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim canım.
Saçların da gayet hoş. Ben saçlarını beğendim açıkçası. Küpelerini de beğendim, uzun sarkmasını. Elbisende sadece şu kesimi beğenmedim. Sanki çok spor duruyor elbiseni. Hani spor algılamama sebep oldu. Çantan gayet şık. Yüzüklerini de beğendim. Ayakkabında da keşke bilekten bağlı olmasaydı da hani daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Ama genel olarak beğendim seni.
Şunu beğendim elbisende. Belin iddialı kendine göre. <laughs> Zaten onları da söylemişsin. Danteli orada kullanmışsın. O güzel durmuş. Zaten belin de ince. Tek beğenmediğim şey elbisende benimkiyle aynı gibi. Hem yırtmaç hem renk. O tuhaf oldum çünkü aynı. Hani formlar aynı. Alt belden altı aynı.
Biraz evet.
Onun dışında Türkan'cığım bütünüyle güzel duruyordun fakat iddianı bence yakalayamamışsın. Elbisenin belden altı detayı ve
Türkan'cığım, dediğin gibi iddialı gelemedin. Denediğin hiçbir kıyafette bu sezilmedi bile. Makyajın, saç modelin, ayakkabı ve şeylerin, çantan dışında her şeyin kötüydü. Gerçekten kötüydü. Bu nedenle sana puanım 3.
Evet, ben çok heyecanlıyım açıkçası.
Hadi artık finale geçelim de birinciyi öğrenelim kızlar, değil mi?
Evet, çok heyecanlıyız.
İlk gün alışverişe Esra çıktı.
Teşekkür ediyorum Cengiz Bey'e.
Zeynep Hanım rakiplerinden düşük almasına rağmen Cengiz Bey'den 6 puan almıştı. Şimdiki toplam puanı 18 oldu.
Tuğçe çarşamba günü alışverişe çıktı. Puanı ise 10 puandı.
10.
Cengiz Bey'den 10 puan alan bir diğer isimse Elif Hanım oldu. Hanımefendinin toplam puanı 23'e ulaştı.